TR Haber Müdürü Kıvanç Özdal'la bir bağlantımız olacak. Marmaris'teki yangını söndürme çalışmalarını takip ediyordu kendisi ve Orhaniye'de bulunuyor şu anda. Son gelişmeleri almak üzere hemen sözü size bırakıyoruz Kıvanç Özdal.
Şu anda Orhaniye'nin arkasındaki Turgutköy'deyiz. Dün buradaki büyük yangını görüntülemiştik. Şu anda dün bütün gün ve gece boyunca yapılan müdahaleler sonucunda hem bu taraftaki hem de karşı yamaçtaki yangın söndürüldü. Gerçekten hem görevliler hem de gönüllüler yorulmak bilmeden büyük bir çabayla buradaki yangını söndürmeyi başardılar. Şu anda ise olay yerini terk etmemiş durumda gönüllüler ve ormancılar burada tekrar yangının alevlenmesine karşı hem nöbet tutuyorlar hem de soğutma çalışmalarını yürütüyorlar. Evet, gördüğünüz gibi şu anda soğutma çalışmaları devam ediyor. Gönüllüler ve görevliler Turgutköy'deki yangın son bulmuş olsa da burayı terk etmediler. Hem nöbet tutuyorlar yeni bir yangına karşı hem de soğutma faaliyetlerini sürdürüyorlar. Şu anda biraz ileride yeni bir duman gözüktü. Hemen oraya koştular ve orada duman çıkan yeri söndürüyorlar. Evet, şu anda tekrar duman çıktığı için bölgeye su getirdiler. Hemen aşağıdan su istediler. Evet, şu anda siz de izliyorsunuz. Gönüllüler burada soğutma faaliyeti için yangın söndükten sonra tekrar çıkmaması için soğutma faaliyeti yürütüyordu. Tam o sırada tekrar duman çıktığını fark ettiler. Duman çıktığında da hemen müdahale ettiler. Aşağıdaki arkadaşlarından yangın tüpüyle su istediler. Onlar da şu anda süratle Aşağıdan yangın tüpü ve su getiriyorlar. Bu sayede dün söndürdükleri ormanın tekrar yanmasına engel oluyorlar. Burada gerçekten dünden beri insanüstü bir çabayla yangını söndürdüler. Şu anda da gördüğünüz gibi bir yerde duman gördükleri an hemen yamacı tırmanarak yangına müdahale ediyorlar. Şu anda biz yamacı bir kere tırmanıyoruz, nefes nefese kaldık ama onlar son birkaç gün içinde bu yamaçları üstelik de yangının inanılmaz sıcaklığı içerisinde yüzlerce defa çıkıp indiler. Evet, şu anda hem burada hem de ağaçların arasında başka gönüllüler tekrar yangın çıkmaması için fark ettikleri korları, üzerinde duman çıkan korları bulup onları söndürüyorlar.
O boş mu? Boş su haznesi var mı? Aşağıya iniyorum doldurmaya.
Şu anda genel itibarıyla Hisarönü'nde ve Orhaniye'de ve Orhaniye'den Selimiye'ye doğru olan Turgutköy'de yangınlar kontrol altına alınmış durumda. Ekipler genel olarak söndürme çalışması yapıyor. Ayrıca gönüllüler de bu şekilde mücadeleyle söndürdükleri yerleri terk etmeyip yeni bir yangına karşı teyakkuz durumundalar. Şu anda Orhaniye'de yamaçtaki yerden hala dumanlar tütüyor. Ancak orada da ekipler müdahale ediyor. Oradaki yangın uzun süredir söndürülmeye çalışılıyordu. Burası hemen Orhaniye'deki o yamacın arkasındaki Turgutköy. Turgutköy'ün yanındaki ormanlar. Burada da gördüğünüz gibi söndürme faaliyetleri ve soğutma faaliyetleri devam ediyor. Aşağıda daha çok sayıda gönüllü var. İhtiyaç halinde aşağıdan gerekli malzemeleri isteyerek doğrudan yeniden bir yangın çıkmasına engel oluyorlar. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi Seda Hanık, şu anda Orhaniye'nin arkasındaki Turgutköy'de durum bu şekilde. Biz diğer yangın çıkmış ve söndürülen mevkileri de tek tek ziyaret ettik. Genel olarak durumun şu anda kontrol altında olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yayınlarımızda vurguladığımız gibi herhangi bir rüzgar ya da farklı bir meteorolojik durumda yangınlar bir anda tekrar alevlenebiliyor. Bu sebeple direkt gerek Hisar önünde olsun, gerek Orhaniye'de, gerek Turgutköy'de görevliler ve gönüllüler yangınla mücadele etmeye devam ediyorlar. Yeşil vatanı korumak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şu anda da yukarıya hortum çekiliyor. Birkaç noktada duman çıktığını fark edince gönüllüler şimdi orayı sulayarak tekrar yangının alevlenmesinin önüne geçmiş olacaklar. Şu anda Turgutköy'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz tekrar sizde.
Evet, Ulusal.com.tr Haber Müdürü Kıvanç Özdal aktardı. Onun aracılığıyla biz de gördük ki gerçekten ekiplerin işi çok zor.